Türkiye Cumhuriyeti şu anda Avrupa'nın en güzel devletidir. Ekonomi kötü diyorlar. Şöyle sokağa bak. Herkes parlament istiyor. Herkesin cebinde en az üç bin liralık telefon var. Kim fakir? Şu anda bu krizde, bu pandemide sen Kılıçdaroğlu'nun başbakan olduğunu düşünsene. Anamızı kimler bellemişti şimdiye kadar?
Bütün devletler Türkiye muhtaç.
Lan İHA satıyorsun, İHA bak SİHA silahlı. Bu hükümet gelinceye kadar yol yoktu, hastane yoktu, su yoktu.
Ben Ha?
Ben öğretmenim, aç yatıp aç kalkıyorum. Ne anlatıyorsun sen ya?
Ha, eskiden de simit satıyordunuz. Bu zamana kadar dedikleri laf yüz yirmi sekiz milyar dolar nerede? İngiltere'ye şikayet eden İmamoğlu, bilmem nereye şikayet eden İmamoğlu, Türkiye'ye gelmeyin deyip parayı pul, pula çeviren Kemal Kılıçdaroğlu, T L'yi çöpe çevirdiler. Hani çıkıp da bir tane şimdilik meydanlarda patlayan bomba var mı? Ülke huzura kavuştu.
Suya elli lira zam yapıyor, suyu suyu. Suya elli lira zam yapıyor, görüşecekler. Hiç suya elli lira zam olur mu? Düşünün hakikaten.
Yok acım, niye açsın, takım elbise giymişsin?